Ama bunların arasında bir tanesi var ki en kapsamlı oydu. Yarı profesyonel bir arkadaşımız Murat Yatağanbaba çekti. Sonra da anlatmış ve yayına koymuş internette. Gördüm, baktım ve dedim ki pes doğrusu. Gördüm, baktım ve dedim ki pes doğrusu.
Değerli izleyenler merhaba, Yatağanbaba ile Ben Söylemiştim programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Barış Manço ile yediden yetmiş yedi yapımcısı Erkmen Sağlam benim için pes doğrusu diyor. Evet. Bugünkü pes doğrusu ekonomi konusu.
Gerek e, Merkez Bankası Başkanı, gerek Maliye Bakanı e, bilançoyu, bir Merkez Bankası bilançosunun nasıl okunacağını maalesef e, bilmiyorlar. Her ne kadar bu konularda e, öğrenim gördükleri, lisans, yüksek lisans, doktora falan yaptıkları söylense de bilmiyorlar. Bilmiyorlar. Niye bilmiyorlar? Bir ülkede döviz rezervlerinin yüksekliği o ülkenin itibarını değil, itibarsızlığını gösterir. Bakın altını e, pek sevmiyorum altını çizmek ama ben altını da çiziyorum, üstünü de çiziyorum. Döviz rezervleriniz ne kadar yüksekse sizin itibarınız o kadar düşük. Neden? O döviz rezervi sizin paranız değil. Ne yapmışsınız? Borç almışsınız. Yüksek faizle borç almışsınız. E, bu borçların diyelim ki e, yüzde yetmiş beşini e, orada burada üretimde vesaire kullanmışsınız. Yüzde yirmi beşini ise kasada ne çok param var diye tutuyorsunuz. Kasada atıl olarak duran paraya bir de üstüne üstlük faiz veriyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nin döviz rezervleri ne kadar biliyor musun? seksen milyar dolar. Biz tabii böyle seksen milyar dolar yaklaşık.
Bizim şu an kadar bizimki bizim rezervimiz.
Bizimki yüz yirmi sekiz milyar dolarmış yani. Amerika'nın iki katıyız neredeyse yani. O kadar yani akıllıyız. Amerika Birleşik Devletleri e, doları basan kendisi, e, döviz rezervini uygulayan kendisi. Bir de bu döviz rezervi olarak bilançoda gözüken para nerede acaba duruyor? Var mı yok mu? Bir de nerede duruyor duruyorsa? Mesela döviz rezervlerini Merkez Bankası nerede tutuyor? Yani bir tür bu döviz rezervlerinin kullanılması e, Kullanılması e, acaba bir yerlerden olur alınmasını mı gerektiriyor? Döviz rezervleriniz bir yabancı bankalarda tuttuğu e, ve e, bu tutulan para e, için siz Merkez Bankası olarak ne kadar faiz alıyorsunuz? Yani o parasal kurum, yurt ve yurt içi ve yurt dışı kurumlardan aldığınız borç için bir faiz ödüyorsunuz. Ondan sonra bunun yaklaşık yüzde yirmi beşini o kurumlarda gene e, şey olarak, e, döviz olarak, e, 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 neydi? Döviz rezervi olarak, daha doğrusu teminat olarak. E, bir başka tabiriyle uymayacak ama amiyane tabiriyle ipotekli bir para yani. O adamların kullandırılmasına, kullandırmasına bağlı bir para. Şimdi bu e, Merkez Bankası Başkanı şayet e, bu bilançoyu okumayı biliyorsa, biliyorsa o zaman bu döviz rezervlerinin de ne olduğunu ne olmadığını benim söylediğim anlamda açıklaması lazım bir.
Gördüm, baktım ve dedim ki pes doğrusu.
Benim okuyucularım hatırlarlar, ben bunu onlara öğretmiştim.
Dünyada hiçbir ülkenin Merkez Bankası rezerv artışı istemez, çünkü maliyeti vardır. Artırmak bankaya ve ülkeye büyük yüktür. Borcu arttığı veya piyasalar daraldığı için, borcu ödemek veya piyasaları rahatlatmak için tefecilerden yüksek maliyetle döviz alıp da onu düşük oranla dağıtmak işine gelmez. Yani ben bu dünya liderinin rezervi arttırdım ne kadar başarılıyım şekerim demesini yutmam. Çünkü bunu bir dünya lideri değil, ancak bir dünya ekonomi hesapsızı yapar. Rezerv rezaleti ayrı bela, rezervin resini bilmeden bunu başarı sanan rezerv sazanları ayrı bela. Ama aslında Türkiye'yi bir güzel oturttu tefecilerin kucağına. Yani gerçekte reis rezervsiz.
Murat Yatağanbaba'nın yazısının tamamını, video notundaki bağlantıyı tıklayarak Yatağanbaba Yayınları sitesinden okuyabilirsiniz.
Değerli izleyicim, televizyonlarda saatlerce ekonomi konuşup da hiçbir şey anlatmayan ekonomistleri dinlemek zorunda değilsiniz. Yatağan Baba'yı okuyun, işin özünü kavrayın. Osman Altuğ dinleyin, işi kavrayın. Osman Altuğ, hani içinizden bazıları diyebilir, efendim bu işte iktidara karşı muhalif, solcu, şu bu. Hayır. Muhalefet o adı doğru da Osman Altuğ, Necmettin Erbakan başbakanken onun ekonomi danışmanı.
O halde değerli izleyenler, oy verdiğiniz siyasi partinin genel başkanının her dediğini atlamayacaksınız. Çünkü bu programda da ispatladık ki sizi kandırıyorlar. Adam çıkıyor, biz geldiğimizde Merkez Bankası'nda on iki on üç milyar dolar vardı, şimdi yüz yirmi milyar dolar var. Nereden nereye? Hani demek istiyor ki ekonomiyi on katı büyüttüm. Vallahi de, billahi de, tallahi de tam tersi doğrudur. Oradaki büyüme borcun büyümesidir. Yani bizim fakirleşmemiz.
Gördüm, baktım ve dedim ki pes doğrusu.
Bir ülkenin Merkez Bankası ne kadar çok döviz rezervi varsa o ülke o kadar borçlu demek. Borca batmış demek. Çünkü Merkez Bankası'nın işi iç ve dış piyasaya borcumuzu ödeyecek paramız var diye güvence vermektir. Onun için rezerv tutar. Borcun çok değilse o çok pahalı olan rezervi Merkez Bankası tutmak zorunda değilsindir. Bu rezerv rezilliği Türkiye'nin başının belası. Ve bu baş belasında sorumlu sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı değil, onun her dediğine Allah gibi inanan, hiç sorgulamayan, işin aslını aslını araştırmayan tapanlar. Tapmayın, işin aslını aslarını öğrenin. Çünkü bu sizin geleceğinizle alakalı. Çoluk çocuğunuzun geleceğiyle. Şöyle de anlayabilirsiniz. Siz kredi kartınızdan para çekiyorsunuz ve banka hesabınıza yatırıyorsunuz bin lira. Ve diyorsunuz ki benim banka hesabımda bin lira var. Halbuki yok. Neden? Çünkü o borç ve faizi var. Bu dışarıya karşı Merkez Bankamıza para var diyebilmek için faizli aldığı paranı yatırımda da kullanamıyor. Büyük bölümünü Merkez Bankası'na tutuyor ve boşu boşuna faiz ödüyor. Yani bu rezerv rezilliğinin bir zararı da işte burası. Tribünlere oynamak için, göz boyamak için boşuna bize faiz ödettiriyor. Yani o paranın kirasını. Biz derken seksen milyona.
İçinizden hanginiz gider faizli para çeker de banka hesabına kor ve benim hesabımda şu kadar para var der? Hiçbiriniz demezsiniz ama Türkiye'nin yaptığı maalesef bu. Madem ki o para faizli para alındı, onun yatırıma dönüşmesi ve para kazanması hem ana parayı hem faizini ödemesi hem de kâra geçmesi lazım. Yani kullanılması. Ama az önce dediğim sebepten işte Merkez Bankamızda şu kadar rezerv var diyebilmek için bu yapılmıyor. Yatırıma çok az bir kısmı gidiyor, gerisi orada vitrin süsü gibi duruyor. Yayınlanmış on iki kitabımızdan dört tanesi din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname, Türk kültürünün karbon kağıdı Barış Manço destanı, Dağı aşan deve Barış Manço ve de Davar sürüsünden insan olmaya geçiş Cumhuriyet kitaplarımız Uşak'tan Musa Mutlu Bey'e gönderildi. Siz de kitaplarımızı gerek Türkiye içinden gerek dünyanın her tarafından sipariş verebilirsiniz. Unutmayın, benim kitaplarım kitapçılarda değil, sadece internetten benim imzamla okuyucuya ulaşıyor. Sadece internetten satılıyor. Musa Bey Uşak'ta konferans vermemi de gündeme getirmiştim. Ona cevap vereceğimi söyledim fakat aylar geçti, hala cevap vereceğim. O konuda biraz mahcubum fakat o da anlayış gösteriyordur. Hakikaten uyuyacak iki saat vakti zor buluyorum. Kendisinin ilgisine çok teşekkür ediyorum. Uşak'a selamlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Evet değerli izleyenler, ben bunu size söylemiştim. Bir konuda daha, ha şunu söyleyeyim, belki Osman Altuğ bunu benden önce söylemiş olabilir fakat ben duymadım. Bu programda tesadüfen izledim. Size de tavsiye edeyim. Küçük kanallar daha kaliteli, daha içi dolu programlar yapıyorlar. Onun için bunları izlerseniz böyle güzel şeyler öğrenirsiniz. O büyük kanallar hep aynı şeyi söylüyorlar. İktidarı muhalefeti fark etmiyor.
Yatağanbaba yayınlarına destek olmak isterseniz, Yatağanbaba kitaptan yayınlanan Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını video notundaki bağlantıyı tıklayarak sahibinden nokta com sitesinden indirimli ve adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Yatağanbaba T V'nin çekim, kurgu, montaj ve de ekipman eksiğinin tamamlanmasına katkı sağlamak içinse video notundaki I B A N'dan desteğinizi gönderebilirsiniz. Unutmayın, Yatağanbaba'nın arkasında Soros, holding ve bir parti yok. Patronumuz Yatağanbaba bir tarikat veya cemaat beslemesi de değil. Yayınlarını sadece siz okuyucularının ve izleyicilerinin destekleriyle kimseye gebe kalmadan ve özgürce sürdürüyor. YouTube kanalımızdaki yeni videolardan haberdar olmak için abone olup çan zil simgesinden bildirimleri açabilir, programı beğendiyseniz beğen tuşuna basarak videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Yatağanbaba ile Ben Söylemiştim sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, bakış ve görüş sahibi olarak kalın.
Ama bunların arasında bir tanesi var ki en kapsamlı oydu. Yarı profesyonel bir arkadaşımız Murat Yatağanbaba çekti. Sonra da anlatmış ve yayına koymuş internette. Gördüm, baktım ve dedim ki pes doğrusu. Gördüm, baktım ve dedim ki pes doğrusu.